Arkadaşlar bugün ne hazırladık? Bamya kızartması. Çıtır çıtır. Hemen tarifime geçiyorum. Ve bamya kızartması hazırlıyorum arkadaşlar. Bunlar büyük bamya olduğu için yıkadım, temizledim. Çok az beş dakika kadar haşlayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi oldukça büyükler. Daha önce yapmıştım. Haşlama gereği duymadım. Biraz küçüktü o bamyalarım. Bunlar oldukça büyük. Şöyle bir beş dakika haşlayalım. Daha sonra soğuk suyla şoklama yapalım. Kızartması daha iyi oluyor. Hemen birkaç dakika sıcak suda haşlayacağım. Şöyle. Hem yıkayarak dış tarafı çok fazla temiz olmuyor. Şöyle biraz haşlamamız temizlik açısından da daha iyi oluyor. Hemen birkaç dakika haşlayıp süzeceğim. Evet, bamyalarımı haşladım, süzdüm ve soğuk suyla şokluyorum. Daha böyle tıkır tıkır olacak. Böyle. Soğuk suda biraz bekleteceğim. Tekrardan hemen süzeceğim. Kurulayacağız havlu kağıtla. Bamyalarımı süzdüm. Şöyle çok az bir kurulayacağım. Çok fazla değil. Evet, bamyalarımı tuzladım. Şimdi önce una batıracağım. Sonra yumurtaya batıracağım. Sonra mısır una batıracağım. Ve hazır. İşte bu şekilde hepsini aynı işlemi uygulayacağız. Bu arada tavama yağımı koydum. Bol yağ, kızgın bir yağ olması gerekiyor. Mutlaka bol ve kızgın bir yağ hazırlayalım. Evet. İşte bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Ve muhteşem bamya kızartmamız hazır. Gerçekten çıtır çıtır muhteşem oldu. Daha da kızarmaya devam ediyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.